Herkese merhabalar. Dumlupınar Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler birinci sınıf öğrencisiyim. Adım Bilgehan Kocabıyık. Bugün konuğumuz e, üniversitemizin Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Hüsamettin İnaç olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizlerle beraber olduğum zaman ben daha çok mutlu oluyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Böyle bir programa davet ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. E, malum bugün konumuz hocam e, son gündemde e, Suriye konusu olacak. Ee, Esad'ın düşmesiyle artık Türkiye nasıl bir politika izleyecek, emperyalizm nasıl bir politika izleyecek Suriye'de? Yani hocam e, bu konuda da çok tecrübeli bir insansınız ve yayınlarınızı izliyoruz.
Evet.
Yani bu konuda da çok fazla açıklamalar yapıyorsunuz. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Vallahi hani bu hepimiz için Bilgehan bir yani sürpriz oldu. Yani yirmi yedi Kasım tarihinde uyandığımızda işte İdlib'de yönetime hakim olan Heyet-i Tahrir-i Şam dediğimiz hareket, yani muhalefeti e, örgütleyen büyük bir yapılanma hızlı bir şekilde ilk önce İdlib'de kontrolü sağladı. Sonra Halep'e geçti. Sonra işte Humus'a geldi, Hama'ya geldi. En son Şam'a kadar ilerledi. Ve biz mesela ben şahsen hani burada tabii Rusya ve İran varlığı olduğu için bir de Esed'in en azından güçlü olduğunu zannettiğimiz bir hani ordusu olduğunu düşünerek bir yerde durdurulacağını düşündük ama böyle olmadı. Yani tereyağından kıl çeker gibi hızla ilerleyen bir şekilde bu yapı ilerledi ve ondan sonra çok mesela ilginçtir ki hareketin lideri olan yani Ebu Muhammed Golani lakaplı ama gerçek adı Ahmet Eşşara olan isim yani sanki yüzlerce yıldır siyaset yapıyormuş gibi, devlet adamı imiş gibi son derece olgun, son derece diplomatik, son derece siyasi açıklamalar yaptı. Ve dolayısıyla biz tabii haliyle şunu düşündük, ya ne oluyor? Yani böyle bir hani muhalefet hareketi hangi ara kendi içinde örgütlendi, bu kadar hızlı bir şekilde ilerledi ve nasıl yani iktidarı ele aldıktan sonra bu kadar olgun hani bir harekat gerçekleştiriyor ya uygun bir takım tavırlarla yoluna devam ediyor. Buna çok şaşırdık. Aha, meğer ki bu şaşkınlığımız ne zaman gitti? Ee, bizim yani Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız Sayın İbrahim Kalın Şam'a gitti. Şam sokaklarında o siyah Mercedes'iyle göründü ve ondan sonra biliyorsunuz Emevi Camii'nde namaz kıldı ki bu bizde iç siyasette çok tartışılan bir konuydu. Hani nitekim Cumhurbaşkanımız iki bin on bir senesinde olaylar cereyan ettiğinde hani merak etmeyin günü geldiği zaman biz Emevi Camii'nde namaz da kılarız. İşte Selahattin Eyyubi'nin türbesinde de hazır bulunuruz, orada dua ederiz diye açıklama yapmıştı ama yaklaşık on iki senedir, on üç senedir bunun olmayışı hani bir şekilde muhalefetin e, diline düşmüş, diline pelesenk olmuş bir husustu ve çok şükür ki bunların hepsi gerçek oldu. Ve sonra bununla da kalmadı biliyorsunuz, e, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan da e, bölgeyi ziyaret ettiler ve orada işte e, yani bizzat hareketin lideri olan Ahmet Eşşar'a her iki konuğunun işte e, arabalarını, otomobillerini süren bir şoför konumundaydı. Son derece sıcak karşılamalar oldu ve yani ha, anladık ki bu hareketin arkasındaki güç Türkiye'ymiş. Yani büyük devletler, yani bir nevi hani İngiliz siyaseti güderek e, çok ilginç bir şeye imza attılar. Yani Türkiye e, gözlerden uzak bir şekilde geçtiğimiz yani yedi sekiz senelik zaman zarfında e, biliyorsunuz Astana süreci denen İran ve Rusya ile beraber bir süreci başlatmıştı ve bu Soçi mutabakatı diye isimlendiriliyordu ve bu mutabakata göre tüm yani ılımlı muhalifler İdlib'de toplandı ve bunların pek çok bileşeni var. Onlarca farklı örgüt var ama bunların başında H T Ş diye bundan sonra isimlendireceğim benim Heyeti Tahrir-i Şam geliyordu. Ve burada çatışmasızlık bölgesi ilan edildi ve Türkiye de buranın garantörü oldu. Ve dolayısıyla tabii ki biliyorsunuz Türkiye'nin işte bir takım e, öncelikleri vardı bu hususlarda. Mesela neydi? E, bunların başında Suriye'nin üniter bir devlet olması. Yani e, ne demek bu? Türkiye mesela şunu görüyor. Orada çok farklı etnik, dini, mezhepsel yapılanma var. İşte bunların içerisinde en çok da büyüklük, büyüklük Araplar, işte sonra Kürtler, sonra işte Nusayriler, Maruniler, Keldaniler, Dürziler, Asuriler, Süryaniler gibi bir takım farklı etnik yapılar var. Ve dolayısıyla bu etnik yapıların yani öyle bir şekilde temsiliyeti olmalı ki e, ve öyle bir anayasa yazılmalı ki bundan sonra bir daha Suriye bölünmesin. Yani nasıl Türkiye üniter, e, laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti ise aynı devlet yapılanması burada da hakim olsun. Nitekim mesela Birleşmiş Milletler e, Aralık iki bin on beşte yirmi iki elli dört sayılı bir karar aldı. Ve bu dediklerimizin aynısını, yani devletin üniter olması, laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olması ve aynı zamanda mesela tabii o zaman için iki bin on beşte Esed rejimi olduğu için ve bugünkü iktidara sahip olanlar muhalif olduğu için ve aynı zamanda İran, Rusya, Amerika gibi dışarıdan güçler ülkeye tahakküm ettiği için farklı bir düşünce oluştu. Dendi ki Cenevre'de elli kişi Esed rejiminden, işte elli kişi bu bahsettiğim muhalefetten, elli kişi de Birleşmiş Milletler'in S T K'larından, sivil toplum kuruluşlarından olmak üzere yüz elli kişi Cenevre'de bir komisyon kursun ve bir anayasa ortaya konulsun. Ancak ne var ki bugün işte devrilmiş, hani artık lider niteliğinde yitirmiş olan Beşar Esad bu şeye gelmedi. Yani böyle bir anayasa yazımını kabul etmediği gibi muhalifleri de muhatap olarak görmedi. Ve dolayısıyla burada mesela Türkiye zamanla hep bir takım işte telkinlerde bulundu. Gelin normalleşelim Esed'e, beraber oturalım, konuşalım. Suriye'nin geleceği konusunda Türkiye tecrübelerini paylaşsın, beraber bir şeyler yapalım diye mesela ciddi bir süreç içerisine girmeye çalıştı. Ama Esed buna yanaşmadı. Ve en sonunda çok enteresandır, Bu olayların olduğu, yani başladığı yirmi yedi Kasım'dan bittiği sekiz Aralık'a kadar olan dönemde Esed e, Moskova'daydı. Ve biliyorsunuz işte e, eşi Esma Esed e, İngiliz vatandaşı olan ve lösemi kanserine yakalanmış birisi ve orada Moskova'da e, kanser tedavisi görüyor. Ve e, bir oğlu da orada askeri bir okuldan mezun oluyor. İşte yirmi sekiz Kasım'da da onun mezuniyet töreni var. İşte bu olaylardan demek ki yani El Muhaberat'ı, yani Suriye istihbaratını biz gözümüzde çok yüceltiyoruz. Öyle bir yapı yokmuş. Bunların olup bitenlerden haberi yok ve Suriye'nin yani düşebileceğine de inanmıyorlar ve bunlar Moskova'da bulunuyorlar ve Moskova'da bulunurken Esed'le e, işte e, Putin bir şekilde görüşme aslında planlamışlar öncesinden. Ama yani olaylar bu şekilde gelişince ve Esed de yani o süre öncesinde Türkiye ile görüşmeyi de kabul etmeyince Putin artık e, işte Esed'i bırakıyor ve orada görüşmesi gerekirken görüşmüyor. Ondan sonra birkaç defa randevular alınıyor, iptal ediliyor. Sonra en son çaresizce Esed işte e, Suriye temsilcisi olan Rusya'nın e, Alexander Lavrentiev'le bir görüşme ayarlamaya çalışıyor. O da diyor ki bizim işte e, Belarus ziyaretimiz var, seninle görüşemem. Ve nihayetinde olayın özü yani bir şekilde bu işte Esed rejimi düşüyor. Ee, ve hatta en son gün hatırlarsanız sekiz Aralık tarihinde Esed e, bir açıklama yap, yapacağını, ülkesinin başında olduğunu falan söylüyor. Ama bunların hepsi yalan. Çünkü Ruslar onu işte e, Moskova'ya kaçırmışlar ve dolayısıyla Putin e, işte özellikle kendisini azarlıyor. Sen diyor Türkiye ile görüşseydin, işte jeopolitik değişimi doğru bir şekilde okuyabilseydin, işte İran'ı ve bizi yani Rusya'yı küstürmeseydin bunların hiçbirisi olmayacaktı. İran zaten malum işte Lübnan'ın güneyinde İsrail'le bir savaş devam ettiği için İran'ın vekil gücü olan Hizbullah Suriye'yi terk ediyor. Ve aslında yani buradan şunu şu söylemek de mümkün. Yani eğer Hizbullah mesela gerçekten Suriye'deki varlığını devam ettirseydi bugün yani muhaliflerin böyle bir devrimi yapması ve yeni bir Suriye'yi inşa etmesi mümkün olmayacaktı. Demek ki buradan çıkan sonuç nedir? İran başından beri Suriye'deki katliamın, Suriye'deki işkencenin, Suriye'de yaşanan insan hakları ihlallerinin en büyük sorumlusu olan ülkelerin başında gelmektedir. Kimle beraber? Rusya ile beraber. Dolayısıyla böyle bir e, olay gerçekleşti ve hepimiz de açıkçası çok şaşırdık. E, ve bundan dolayı da gerçekten şaşkınlığımızı gizleyemedik ama sonrasında tabii herhalde sorularınız olacaktır. Çok farklı gelişmeler yaşandı ve bunlara adapte olmak için biz de yoğun bir çaba içerisinde olup biteni anlamaya, aktarmaya devam ediyoruz.